Kızımı öyle bir başına burada bırakmayacağım.
Kim bırak dedi sana? Sahip çık kızına.
Sen hadi mezarın yerini gösterdin. Tamam. Peki şeyi söyledin mi? Yani hani şeye, Gonca'ya işte.
İyi dedin mi Gonca'ya? Sen ne diyorsun efendi? Ne soruyorsun sen?
Ya işte anladın yani hani şeyi benim...
Tövbe, sümme haşa.
Yani söylemedin mi?
Ben babayla kızın arasına girer miyim hiç? Ya mezarın yerini bilmek onun hakkı. Ama ötesi o başka. O seninle kızın arasında.
Gülümser'le tanıştığımda 6 aylık hamileydim. Kızımın adını Gonca koyacağım diyordu. Ben de onu Gonca Gülü'yle kabul ettim. Elime doğdu.
Allah razı olsun ya senden. Sahip çıktın sen o kıza koskoca şehirde.
Gülümser buraya gelmek istediğinde. Allah biliyor ya ben hiç istemedim. Vefatında hatırlıyorsun beni.
Hatırlamam mı?
Ne kadar kötü olmuştum. Öyle de döndüm. Sonra işte öyle 2-3 hafta geçirdim. Geçmişin üstünü kapatabilmek için de bir mezar yaptım. Gonca hiç olmazsa annesine dua edebilsin diye. Fena mı yaptım ya?
Allah helal. Orasını artık Allah bilir.
Ben Gülümser'den sonra kimseye yan gözle bakmadım. Gonca'ya kırıcı bir söz söylerler, onu üzerler diye ben kimseyle evlenmedim. Yani daha ne yapayım?
Sen hem analık hem babalık ettin ya Gonca. Ama evlatlık olduğunu saklamak da ne dereceye kadar doğrudur? Artık onu da sen düşüneceksin.
Yani söyleseydim belki de beni sevmeyecekti. Bana baba demeyecekti.
Olsun. Demesen. Ya her çocuğun anasını babasını bilmek hakkıdır.
Öyle mi? Nerede peki babası? Ha? Nerede Mehmet? Kayboldu gitti dedi Gülümser. Dönüp sormuş mu bir kere bile kızım nerede benim diye?
Ne bileyim, belki onun da başına bir iş gelmiştir.
Yani tüm gerçeği Gonca'ya anlatacak gücüm var mı onu bilmiyorum ama kızımın benden köşe bucak kaçmasına da sabrım kalmadı. Onun nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Gülümseyin evine gitti.
Ben Gonca'nın yanına gidiyorum o zaman.
Git tabii. Oh. Git bakayım. Git sen de kendi kaderinle yüzleş artık.
Bir garip öldü diyorlar. 3 gün yuvalar. Ah gülümse. Sen gittin ya. Onun arkanda kalanlar oldu.
Sen gitseydin keşke.
Aa, bak ben bu anın senin için ne kadar önemli olduğunun farkındayım. Bunu hissedebiliyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Bu evin yanından defalarca geçtim ben. Ne yalan söyleyeyim, içine bile girip baktım. Ama bu evi bugüne kadar daha önce hiç bu gözle görmedim.
Bu evde ne görüyorsun Toprak?
Yarım kalmış bir hayat. Acı hatıralar. Kaderinin tamamlanmasını bekleyen bir şeyler var sanki burada.
Evet. O nasıl olacak?
Bilmem. Belki bir gün biri gelecek. Hiç beklenmeyen bir anda. Sen geleceksin.
Neden sustun?
Gerçekten ne hissettiğimi bilmek ister misin?
Evet. İsterim.
Eğer gitmezsen, gitmeyip burada kalmayı tercih edersen,
Evet. Eğer gitmezsem, kalırsam ne olacak?
kalırsan bu evin kışı bahara dönecek sanki. Gonca gül açmak için kendine bereketli bir...
Bereketli ne?
Yok bir şey, bir hata oldu. Ben hissimi söylerken...
Kendine bereketli bir toprak mı bulacak? Hı?
Isparta'nın toprağı bereketlidir. Sırtım burada yere gelmez.
Ona şüphe yok.
Eğer kalırsan her şey bambaşka olacak. Bu ev seninle hayata dönecek. Yeter ki içinden gelen sese kulak ver.
Babam. Babam geldi.
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum. İyi misin?
İyiyim. Eve bakıyorduk da. Ha, tanıştırayım Toprak Atabey.
Memnun oldum efendim.
Eyvallah. Halil Atabey'in nesi oluyorsun sen?
Oğluyum.
Tanır mısınız babamı?
Yani eskiden uzun zamandır görmedim kendilerini.
Ben sizi baş başa bırakayım. Tekrar memnun oldum efendim.
Görüşürüz Toprak.
Görüşürüz.
Teşekkür ederim her şey için. Evi göstereyim mi sana?
Allah Allah. Tahir amcayla tanıştı, muhabbet kurdu. Nedir ki senin olayın? Sen ne istiyorsun Gonca'dan? Neyse, neyin peşindeysen ben bu işi çözerim Toprak.
Kızım, senin ne işin var bu Atabeylerin oğluyla?
Fatma Ana işte rica etti. O Toprak da buraya kadar getirdi. Hem cüzdanımı kaybetmiştim, onu bulmuş getirdi yani.
Bu Atabeylerden uzak dur.
Neden? Ne sakıncası var?
Sevmem. Bunun bir babası var Halil. Yaramaz herifin, ceberrutun tekidir.
Toprak öyle biri değil baba.
Neyse oğlunu bilmem ama babasından uzak dur. Vay. Of, ne hale gelmiş burası.
Baba seninle konuşmak istediğim şeyler var benim.
Biliyorum. İstanbul'da konuşuruz. Yolda uzun uzun sohbet ederiz. Hadi gidelim artık ha.
Öylece bırakalım mı yani her şeyi? Ha? Bu evi. Bırakalım mı?
Ne yapacağız? Buraya mı yerleşeceğiz?
Baba, bu ev benim için çok önemli. Burası benim annemin evi. Ama az önce ben tek başıma giremedim içeri. Olmadı. Ağır geldi, yapamadım. Olmadı.
Hocam, kendine çok yükleniyorsun kızım.
Cesaretim yok. Söz konusu annem olunca elim ayağım birbirine dolanıyor, yapamıyorum.
Hadi gel. Gel gidelim. Ha? Kendini bu kadar yıpratma ne olursun. Üzme kendini ha? Lütfen.
Baba, annemin yokluğunda hep yanımdaydın. En azından bugün de yanımda ol.